Selam ablam ablalarım, annemin şehir hayatına hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bugün beni soracak olursanız annemin Kemal'a mantı pişireceğim arkadaşlar. Hümeyra'nın da yoğun istek üzerine spagetti pişireceğim. Anne dedi bana spagetti pişirsen sebzeli dedi. Ben onu yapacağım bugün. Çıtlığımızı da topladık geldik arkadaşlar. Bugün yine çıtlığa gittik.
Şuraya bakın ablalarım.
Şöylece kuva yimliyidik arkadaşlar biz. Sizler ne bilirsiniz, nedirsiniz, ne bilir misiniz bilmiyorum ama biz kuva yimliyidik. Gittik biraz da kuva yimliği topladık. Şimdi çıtlığımı ıslattım. Ben iç harcımı, makarnamın iç harcını hazırlarken o da ıslana dursun. Ben de şöyle hazırlamaya başlayayım canlarım.
Ben de gidiyorum.
Bir selam ver. Bu arada Kamber de yolcu.
Selam ablalarım, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Şu ne yani poşette?
Hangisi? O şey oğlum. Ondan da koymuyor bir avuç.
Hey ondan da koydum.
Kamber'e de yengesi gibi alışmış arkadaşlar. Kamber'i yine çağırdılar. Abim gibi yengem sağ olsun.
Hani derler ya çanta.
Dün de diyor hazırladıydık diyor. Fazladan hazırladıydık. Kamber gelir diye diyor. Onda diyor gelmedi diyor. Bugün anneme hem çıtlık aldım arkadaşlar hem de oraya gidecek. Biz de baş başa Kemal, Hümeyra, Enes, annem, he ne diller?
Hani derler ya anne. Şey çantada tek keklikti. Am bu hesap.
Sen çok bilmişsin.
Senden öğrendim.
Bir de sen gitsenler.
He.
Arkadaşlar bu gidiyor. Bana burada sözü veriyor. Tamam anneciğim senin sözünü dinleyeceğim. İkrayla dövüşmeyeceğim diyor. Sözü veriyor arkadaşlar bana. Burada. Tamam anneciğim İkrayla dövüşmeyeceğim. Kavga etmeyeceğim diyor. Aslında dövüştüğü yok ama İkra gel benimle oyna diyor. Bu da oynamak istemiyor. İkra'nın oyuncaklarını alıyor.
Kızıyor.
İkra da paylaşmıyor. Gerisin geri İkra geri istiyor. Derken kavga gürültü kopuyor orada. Ben de bir daha kendi kendime söz veriyorum. Bir daha seni götürmeyeceğim Enes diyorum. Yine Enes'le gidiyor. Seni baban yanına koyacağım diyor.
Gidin. Ben çantada kekliyim ana.
Yani.
Ben sen nereye gidersen ben orada.
Aynen öyle vallahi.
Aa bak. Sen mutluğa geliyorsun, ben mutluğa geliyorum.
Evet ya vallahi bak.
Biraz sebzeli olsun ki.
Evet anne, ne doğramışım sen onun içine?
Biberlerimizi doğruyorum anne. Vallahi bir domates aldırdı geldi Kemal. Domatesinin biber. Kendisi gitmedi, yoruldu, o da ekmek aldı geldi. Abimle çarşıya kadar gitti. Gamberi saldı.
Abim iyi yer geldi ama.
Hı?
Abim iyi yer geldi ama diyor.
Yani sen de büyüdün mü, abin gibi oldun mu sen gideceksin her işimize, dükkanımıza, bakkalımıza. Enes'ciğim bunu getir, Enes'ciğim bunu al gel diyecek, sen de gideceksin. Tabii o sanmazsan.
Ya ben yorurum ya aman. Ne işim var benim? Ben hiçbir yere gidemem. Sen beni yani biliyorsun ana, ben erince.
Yok canım, o zamanlar şimdi bebeksin, çocuksun ya, o yüzden eriniyor. Gerçi Gamber abim küçükken de aynıydı. Hiç yerinde duramazdı. Hala aynı. Bak bir kola almaya gitti. Bir domates biber almaya gitti. Bir çöp attı geldi.
Evet.
Yani dediğin doğru.
Aynen.
Erince kadın her yerde kendini belli dermiş.
Evet. Bana diyorsun anne hani çantada kekliksin diye.
He.
Nasıl biliyorsun diye. E sen nereden uyduruyorsun ya bu işleri?
Ne?
Sen kimden öğrendin ya?
<laughs> Neyleri?
Şey diyorsun, yalancının ortaya çıkar diye.
Ay, çok komiksin oğlum.
Nereden buluyorsun o lafları? Allah Allah.
Ben öyle mi dedim Gamber Enes?
Ne dedin ya?
Nasıl çok bilmişsin dedim. Doğru söylüyorsun dedim ama erineceğim diyorsun ya.
Yanına.
Abin de küçüklükten belli.
He.
Gerçekten de öyle. Her yere gider, her yere.
Hiç durmaz mıydı benim yaşımdayken?
Senin yaşındakine baban her yumucunu tutardı vallahi. Sen eriniyorsun.
Her umurduğunu tutar mıydı?
Her yumucunu tutardı vallahi.
Ya git anne ya.
Vallahi billahi.
Sen, anne senin de ne dediğin belli değil canım. Bir diyorsun senin yaşındayken giderdi diyorsun.
Ne ya? He.
Bir diyorsun babasının sözünü tutar. Bir diyorsun anasının sözünü.
He tamam işte babası bir şey diyor ya Enes.
He onu mu diyorsun?
He onu tutardı diyorum yani. Yumucunu tutardı diyor.
He tamam.
Yanlış bir şey söylemiyorum o.
Yani anne bana ayıp ettin bak, gördün mü anne?
Ne?
Ayıp ettin bak, gördün mü?
Yok la ayıp etmiyorum. Sen de büyüdün mü sen de yapacaksın diyorum o.
Şu an kalbimi kırdın anne bak ya.
Aman ne çabuk kalbin kırılıyor senin de.
Kırılır. Ben sana böyle desem kırılmaz mı?
Kırılmaz. Kırılmasın la. Neyse arkadaşlar.
Evet ablam.
Evet sen söyle önce.
Dur anne. Bu arada ablam ablalarım, pazartesi günü bizim de okulumuz var.
<laughs> Zaten biliyorlar oğlum.
Olsun.
İlla ki torunu olan var, çocuğu olan var.
Evet anam sen söyle bak.
Evet arkadaşlar. Makarnamı salıyorum.
Daha Enes de Gamber de sipariş etti. Gitti makarnadan bana da bıraktı. Yarım vardı. Yarım değil de biraz kalmıştı.
Gitti mi geri abi?
Ne?
Gitti mi geri abi?
Abin mi?
He.
Gitti canım abim. Senin yanında gitti ya video çekerken. Makarnamızı salalım ancak halle olur.
Ha.
Ondan sonra da yoğurdum özeyi.
Ben de daha yeni geldi sanıyorum.
Yok la gitti. Hı.
Ya abim geri geldi yani.
Yok canım. Şimdi ablan gelir birazdan, abin değil de.
Ama daha gücü olmadı ki 8'de geliyor ama.
Ezan yaklaşıyor ya. Akşam ezanı yaklaşıyor ya. Onun için geliyor canım.
Ondan bir şey yapıyorlar.
Keyfinden geliyor ablam.
Artık oruç biterse 9'da mı gelecek?
Yine aynı gelecek.
O zaman oruç bitmesin anne.
Gel Enes şunu bir göster. Evet arkadaşlar bakın. Sucukla, sucuğuna falan yaptım domatesini, biberini. Biraz geriden göster oğlum, çok karanlık görünüyor ha. Tamam. Bu da makarnamız. Bu da mantı suyum arkadaşlar. Onu da salacağım şimdi. Dur biraz canım, boş ol.
Onu da göster.
Bir karıştırayım şunu. Evimiz çok sakin. Enes de uyuyacakmışmış galiba ama ben uyandırdım. Şöyle çatalımı değdirmeden arkadaşlar şöyle karıştırın. Birbirine girsin. Top oluyor o da birbirine şişmeyince, karıştırmayınca. Çıtlığımı da yıkadım. Bulaşıklarım vardı. Onları da yıkadım canlarım. İnsan şişmez bu kadar da. O ne?
Lan ne bileyim.
<laughs> Su koktu ya? O neydi siz? Evet arkadaşlar, makarnamı haşladım.
Şöyle bakayım.
Saatimiz de yaklaştı bu arada.
Anne yine buna şey koyayım mı? Çay bardaklarını da koyayım mı?
Ne? Yok annem çay demlemedik ki, çay bardaklarımızı. O zaman dün şey vardı onun için.
Anne niye döktün kız?
Buraya döktüm anneciğim bak.
Ha.
Spagettimiz.
Dur paket var. Bakalım.
Tamam. O da tamam.
Bunu da buraya döküyorum Enes'ciğim.
Benim en sevdiğim zaten makarna.
Evet, sen o yüzden uyutmadım ben. Mantımız da burada kaynıyor arkadaşlar. Sosum da burada. Bunu da buraya ilave ediyorum.
Abilerim bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Ablalarım de.
Ablalarım. Bu annem var ya, bu anne. Ben uyudum mu ben hiç kaldırmıyor. Bir de bana yanına atıyor.
İlle mi?
Sen kaldıracağım.
İlle mi? <laughs> Sahura ne ya?
Yok ne ille ya. Yok hani uyuyor mu ben yemek yaptınız mı?
He.
Ben bundan söyleyeyim yemek yediniz mi? Yedik. Beni niye uyandırmadınız? Uyandırdık. Hepsi de yalan.
Uyanmıyor oğlum, uyanmıyor. Vallahi uyanmıyor. Kalkınca yiyorsun sen de.
Nasıl uyanmıyorum? Aslında şimdi size yalan atacaktım ya. Kaldırıyorlar mı kaldırmıyorlar mı diye. Vallahi uyanmasaydım.
Ama bir de aynı gerçek gibi uyuyorum biliyor musun? Şey diyecektim.
Hümeyra!
Anne ben uyanınca sen bizi uyandırırsan ben de diyeceğim ki şey diyecektim.
Annem. Çatalı pahra vurmamak için tencereye vurmayayım diye çabalıyorum arkadaşlar.
5-10 dakikada hayatım dedim de olmadı. Sonra geri kalk.
Ne?
Döndüm alarmımı kurduydum da diyorum.
Salça hiç kızartmıyor hiç.
Nasıl kız?
Şey bildiğin salçamız.
Anne o Lipton'u da götürün mü?
Götürsen götür anne.
Ondan sonra anne diyeceğim ki
Tuzu ne mi iyi mi bilmiyorum Hümüş ya.
Ne?
Makarnanın. Oraya götür annem, tabaklara burada mı koyayım da götürün yoksa orada mı?
Atar ya. Aha
ah
Hı?
ezanımız okunuyor.
Allahu Ekber.
Oku.
Anne ben de diyecektim şey diyecektim.
Adı vallahi la ilahe illallah ya Resul. Ne anneciğim?
Bana bir ayran diyecektim. Sonra kalkacaktım gelip yiyecektim.
Aman.
Ama öyle şaka olmadı.
Orada koyarak anne ya.
Orada koyayım annem dur yine de.
Orada koyalım.
Sen koyar mı orada?
He ben koyarım.
Hadi al o zaman. Ben de babaannengilin mantısına bakayım. Şunu al.
Ay canım nasıl anne vallahi çekti.
Kaç kişiysek ona göre al. 3.
Babam da yiyecek mi? Yemez o.
Babana normal mantı koyacağım ha. Şunu da al, babaannene de mantı koyacağım ya.
Tamam.
Hadi.
Anne.
Annem.
Canım nasıl makarna istedi vallahi ya. Ta buraya geldi kokusu.
Tamam oğlum yiyeceksin işte.
İhtaç.
Al şu çatalda koyayım. Hümüş neredesin?
Gitti.
Tamam. Git.
Geliyor. Geldi.
Böyle götür. Kaşığın yardımıyla, çatalın yardımıyla koy.
Oh mis.
Masamızı süsle, biz de geliyor.
Aynen biz de yiyecek yani. Yeter ablalar mezarımız okunuyor.
Evet mantığımıza bakın. Gamber, Enes.
Anne getiremem ki oraya kadar.
Çek de getir.
3. Evet ablam ablalar.
Evet canlar, bu da Leyla ablamın getirdiği mantı. Anneme mantı pişiriyorum.
Çık bakalım.
Hı? Daha açılmadı. Biraz daha kaynasın.
Bu arada ablam ablalarım.
Ezanımızı dinlet. Hadi.
Şey göstereyim. Sahur vakti hazırlanın abilerim ablalarım burada olanlar. Sahur vaktine. Şöyle ablam ablalarım çekeyim. Yani şimdi bizim burada gibi oldu. Bazı yerlerde akrabası falan şey oluyormuş anne. Sabah oluyormuş.
Hey oğlum mesela amcangilin olduğu yerde, Rukiye ablangilin olduğu yerde
Ha.
mesela Arif ablangili değil.
Ha.
Arif ablangil bizden yarım saat önce de açıyorlar.
Ne mi?
Tabii canım.
Ha çiğini oran onlar 6'da açıyorlar herhalde.
Hı.
Biz de 8'de mi ne açıyor herhalde.
Yağımızı da koyayım arkadaşlar. Tavamı yıkadım.
Annem de acıktı yazık. Şey,
Ama şey ne onun adı ya?
Ne ya?
Rüküş ablamlar da mı şimdi bizden erken açtılar ki?
Önce açıyor, son açıyorlar. Biz açıyor, onlar öyle açıyor.
He, anladım. Ana bak gördün mü ya, çok zekalıyım.
Şunu alacağım. Şuraya koyayım, bunlar yıkanacak.
İyi anne.
Ne anneciğim?
Ben çok zekalıyım ya.
Tabii ya. Tabii zekalısın.
Ama ödevleri yapamıyorum, zekalıyım da.
Ben siz yapamıyorsun işte. Bana umut ediyorsun, o yüzden yapamıyorsun. Ya bense yapam. Şu tuzu biraz az olmuş yoğurdu. Evet arkadaşlar, biraz yağımız çok kızmış. <laughs> Onlar başladılar yemeye. Ne lan? Ne oldu? Hı. Evet canlarım, yağımı da döktüm. Yanıma gel Enes'ciğim. Aşkım gel. Tamam. Yağ çözülüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Kemal yiyecek bunu şimdi. Anneme biraz yağsı çok olmasın dedim.
Anam bir tane çekelim ben. Tamam.
Hı.
Onun içindeki ne?
Hı?
Döktü.
Toz biber.
Şu döktü.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bize afiyet olsun.
Destek veren vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper labbet. Çünkü gelin. Annem şehir hayatında kalın. Görüşmek
Canım.